Şeyh Muhammed Hasan milyarder bir gencin hikayesini anlatıyor. Bu yirmi altı yaşında olan batılı genci hep hatırlarım. Bir Amerika ziyaretimde onu tanımış ve çok sevmiştim. Ağlamasıyla ağlamış, onun uzun secdelerinden çok etkilenmiştim. Başka bir ziyaretimde onu falanca nerede diye sorduğumda o milyarder oldu dediler. Nasıl olduğunu sorunca da hikayeyi anlatmaya başladılar. Uluslararası bir ticaret merkezinde Amerikalı oldukça güzel bir kızla asansöre binmiş fakat kızdan bakışlarını kaçırarak ona bir kez olsun bakmamış. Başka bir sefer yine ikisi asansörde denk gelmiş, bu sefer yalnızlarmış. Kız genç adamın kendisine zarar vermesinden korktuğundan ona bakıyormuş sürekli. Fakat genç adam harika bir güzelliğe sahip olan, bakanın dönüp tekrar bakacağı kıza bir kez olsun dönüp bakmamış. Genç adamın gözlerini kaçırması kızı şaşırtmış ve ilgisini çekmiş. Asansörden inecekleri sırada genç kız, bana kim baksa güzelliğimden etkilenirken sen niçin bana bir kez olsun bakmadın diye sorduğunda genç adam, dinim bana bunu haram kılmıştır diye cevap vermiş. Kız, hangi din bu dediğinde İslam cevabını almış gençten. Kız, peki neden korkuyorsun dediğinde genç adam, alemlerin Rabbi olan Allah'tan ve ahiret azabından korkuyorum diye karşılık vermiş. Genç kız, dinin neyi emrediyor sana diye sorduğunda genç, muhakkak ki Allah adaleti, ihsanı, akrabaya karşı cömert olmayı emreder. Hayasızlığı, kötülüğü ve zorbalığı yasaklar diye cevap vermiş. Genç kız bu son cümleden çok etkilenerek bu söylediğin nedir diye sorduğunda genç, bu alemlere rahmet ve rehber olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Allah katından indirilen Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden bir ayettir diye cevap vermiş. Genç kız ayetten çok etkilendiğini göstererek sen bu kadar anlatıma ihtiyacı olan sözleri nasıl böylesine şaşılacak kadar kısa ifade ettin demiş. Genç adam gideceği kata geldiğinde inmeye yeltenince kız, konuşmamı bitirmedim seninle, bu konuşmayı tamamlamamız gerek demiş. Kız genç adamla aynı yerde inip sözlerine devam etmiş. Bana bakmanı engelleyen bu yüce dini anlat bana. Genç adam ona İslam'dan bahsederken yine gözlerini yerden ayırmamış. Genç kız, ben oldukça zengin biriyim. Babamdan bana büyük bir servet kaldı. Şirketlerim, servetim ve binlerce işçim var. Benimle evlenmeyi kabul eder misin demiş bir anda. Genç, hayır olmaz. Sen Müslüman değilsin diye karşılık vermiş. Genç kız, Müslüman olmak için ne yapmam lazım söyle. Ben kendimi ve malımı emanet edecek senden daha güvenilir biri görmedim demiş. Genç adam, yıkan sonra şehadet getirmek için New York'taki İslam merkezime gel demiş. Genç kız hemen yıkanıp aynı gün içinde gencin dediği yere şehadet getirmeye gelmiş. Aynı günün gecesi imam bu takvalı gençle genç kızın nikahını kıymış, kız bütün malını genç adama vermiş. Son olarak şu sözler dökülmüş kızın dilinden. Seni hiç tanımazken kendimi sana emanet ettim.
Şimdi seni tanırken nasıl malımı emanet etmem sana?
ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.